Herkese merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere milföyle çok pratik bir tarif vereceğim arkadaşlar. Bir paket milföyüm var. İçerisinde kullanmak için sucuk ve kaşar peyniri tercih ettim ben. İç dolgusunu istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Hemen yapmaya başlayalım. Milföyümü ikiye kestim. İçerisine ilk önce kaşar peyniri, biraz da sucuk koyuyorum. Dediğim gibi zeytin koyabilirsiniz içerisine, domates, biber, bir mini pizza gibi düşünerek pizza malzemeleri kullanabilirsiniz içerisinde. Şöyle kapatıyorum. Yan taraflarını da şu şekilde bastırıyorum. Ve şöyle düzgün bir görüntü olsun diye ters çeviriyorum ve bu şekilde yağlı kağıt serdiğim tepsime diziyorum. Bir tane daha yapayım. Bütün milföylerimizi bu şekilde yapalım. Bütün milföylerimi hazırladım. Şimdi üzerine yumurta sürüyorum. Bu arada fırınımı 190 dereceye açtım. Fırının iyice ısınmış olması gerekiyor. Buna dikkat edelim. Aksi takdirde milföylerimiz kabarmaz arkadaşlar. Yumurtalarımı sürdüm. Şimdi milföylerin üzerine şöyle 3 tane çizik atıyorum arkadaşlar. Kabardığı zaman güzel bir görüntü oluşacak. Önceden ısıttığım 190 derece fırınımda altı üstü güzelce kızarıncaya kadar pişireceğim. Milföylerim fırından çıktı arkadaşlar. Oldukça pratik ve lezzetli bir tarif. İçerisine istediğiniz malzemeyi koyabilirsiniz. Deneyecek olan herkese afiyet olsun. Abone olup beğenmeyi unutmayın lütfen.